Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olun.
Kahve keyfi.
Kahve keyfi yapıyorsunuz bugün.
Evet, evet, evet.
Nasıl gidiyor? Dizi sanıyorum e, üzücü haber geldi. E, final yapıyor mu, yaptı mı?
Yaptık, final kararı aldık.
Yaptınız.
Evet.
Nasıl oldu e, bu karar? Hani biraz üzücü olmuştu sizin için.
Eee, kim üzülmez ki yani?
Çünkü hani iddialı giden güzel bir hayran kitlesi, güzel bir
Evet, her şey yolunda gidiyordu ama maalesef bizim mesleğimizin bir parçası.
kitlesi de vardı. Cilvesi.
Evet, cilvesi yani. İşte dün işimiz vardı, bugün yok. Böyle şeyler olabiliyor.
<laughs> Dizi nasıldı? Yani bu, bugüne kadar ekip nasıldı? Yani çalışma ortamı falan.
Şahaneydi canım, biz çok mutluyduk.
Hani
Yani inanılmaz bir aile ortamı kurmuştuk orada. Gerek oyuncular olsun, gerek ekip olsun hep beraber yani iç içeydik. Çok güzeldi ama maalesef final kararı almak zorunda kaldık.
Biraz hayal kırıklığı yaşattı mı sizde? Genelde hani iddialı bir romantik bir işti. Biraz hani böyle romantik komedi tarzında bir bir tarafı vardı.
Evet. Ya b benim adıma çok kıymetliydi çünkü ben ilk defa bir romantik komedi projesinde yer alıyordum. O açıdan benim ilk işimdi yani. Eee, çok keyif alıyordum, çok da eğlenmiştim yani çok iyi hissediyordum kendimi ama final kararı aldık dediğim gibi. Üzüldük tabii, çok üzüldüm.
Yanılmıyorsam bir de sizin sanıyorum bu ilk başrol denemeniz gibi miydi yoksa daha önceden var mıydı?
Eee, Ee, ben ilk işime başrolle başladım. Ondan sonra karakter oyunculuğu yaptım.
Başrol yapıyor. Ama yani bir oyuncu için bu hani biraz e, başrol işte yan rol gibi işte yardımcı rol gibi hani ayrımlar kriterler şey yap, e, zorlayıcı oluyor mu bir oyuncu için?
Hı hı.
Hani o projeye başlarken belli bir seviyeye hani geldikten sonra
Ya ben hiç o açıdan ben hiç o açıdan bakmıyorum ya.
rolün büyüğü küçüğü gibi
Sadece, eee, başrol veya diğer roller hiç, eee, öyle ayrıştırmadan, eee, bir karakteri sevdiysem, o projede olmak istiyorsam tüm kalbimle elimden gelenin en iyisinin bir fazlasını yaparak, eee, karakterimi canlandırmaya, yaşatmaya çalışıyorum.
rolün büyük rolün büyüğü küçüğü olmaz diyorsunuz.
Evet, evet, tabii canım. Hiç öyle bir değerlendirme yapmıyorum yani kendi içimde.
Anladım peki. Onun harici e, bu diziyi de sanıyorum biraz içinde popülariteniz artmıştır. Yanılıyor muyum bilmiyorum ama sokaktan nasıl tepkiler geliyor çıktığınız zaman?
Ya ben hep olumlu tepkiler alıyorum. Yani güzel tepkiler aldık. Tabii ki popülaritem biraz daha arttı. Yani her her iş, her yaptığın işten sonra popülariten artıyor. Yani en azından benim deneyimlediğim bu. Popülaritem arttı.
Özellikle hani soralım e, e, kadın hayran kitlesi işte Instagram olsun e, sosyal medya mecralarından ulaşmaya çalışıyorlar mı size?
Hı hı.
Özellikle e, işte tanışmak isteyenler oluyor mu? Aslında tam, tam olarak sormak istediğim.
Ya, mesleğimizin bir parçası gibi aslında. İllaki insanlar, ııı, merak ediyor, tanışmak istiyor tabii ki.
Tabii.
Eee, benim de çok dünyaca ünlü merak ettiğim, tanışmak istediğim oyuncular var yani. Her herkesin vardır.
Sosyal medyadan <laughs> geliyordur sanıyorum değil mi? Hani böyle
Eee, tabii canım, olmaz mı? Oluyor.
Kim kimler efendim ben tanışmak istediğiniz o?
Ya ben, eee, aksiyonu çok sevdiğim için bir Keanu Reeves hayranıyım.
Hı hı.
Denzel Washington hayranıyım. İşte Scott Adkins hayranıyım. Eee, ço çok hayran olduğum insanlar var. Hani onlarla tabii ki çok tanışmak isterim öyle oyuncularla, aktörlerle. Herkesin hayatta bence herkesin tanışmak istediği, hayranlık duyduğu insanlar vardır. Benim de var. Travis Fimmel'a bayılırım.
Hı.
Var mı başka bir şey?
Eee, bu süreçte ne yapacaksınız? Boş zamanlarınız neler yap Hı hı.
Ben kendimi spora verdim. Ee, ben eski basketbolcuyum zaten. Profesyonel altyapıda basketbol oynadım. Ee, senelerce bir 10 sene falan oynamışımdır.
Çok güzel.
Şimdi de biraz ne yalan söyleyeyim boksa sardım. Boks e, çok eğlenceli gelmeye başladı bana. Kendimi iyi hissettirmeye başladı. Bir 3 sene falan, 3 senedir falan yapıyordum ama şimdi biraz daha daha profesyonel bir kulüple çalışmaya başladım. Kitabına uygun öğrenmeye başladım. Biraz böyle kendimi spora veriyorum yani bu dönemde.
Gelen teklifleri yani bekletecek misiniz yoksa bu süreçte Hem var, var.
Yo, görüştüğüm yerler var. Yani en hayırlısı neyse o olsun. Görüştüğümüz yerler var. Bakalım en hayırlısı neyse o olacak. Ben buna inanıyorum en azından.
Özel hayatınızı soralım. <laughs> Var mı? Var mı hayatınızda birisi?
Yok. Yok, yalnızım.
Kalbiniz boş mu? Yok yalnızsınız.
Hayatımda biri yok. Yalnız.
Peki, teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederiz,
Ben buyurun bir şey
Sağ olun.
sağ olun.
ikram edeyim size.